Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ee, ne yapacağım? Sallayacağım bir şeyler. Şimdi arkadaşlar havucumuzu rendeliyoruz. Çünkü malum çok kalın. İçim yana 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 yana. İçim yana yana yana. İçim yana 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 yana. Ay arkadaşlar, o şarkı çok güzel ya. Sesimiz olsa <laughs> sıkıntı. Hiç sevmiyorum ya. Böyle uğraşmayı. Ay hayat ne zor. Onunla uğraş, bununla uğraş. İçim yana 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 yana. İçim yana. Şimdi kırmızı biber. Bunu küçük küçük doğruyoruz. Şöyle ortadan. Bu arada arkadaşlar ben hiç böyle kural mural bilmem. <laughs> Yaparım gider. Evet, küçük küçük yapmak önemli tabii. Evet, şöyle kenara alıyoruz. Şu gözlük beni öldürecek. Yaptırmam lazım. Üşeniyorum. Karıştırıyorum ne varsa. Bir de kaşar olsa iyiydi.
Omlet yap istersen.
Küçük küçük. Şey, yumurta yapayım mı üstüne?
Hmm.
Tamam. Yumurtalı yapayım o zaman. Evet arkadaşlar, bunları küçük küçük yapıyoruz. İçim yana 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 yanar. İçim yana yana. Ee, şurayı. İçim yana yana. Allah'ım kafama takıldı artık. Şimdi maydanozu da koyduk içine. Ay ne yani dolaptaki <laughs> bütün malzemeyi koyuyoruz arkadaşlar. Soğanımızı, aa soğan almıştım. O nerede? Küçük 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 küçük. <laughs> Şu gözlüğü çıkarayım yoksa delireceğim.
İçim yanar, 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 yanar. İçim yanar. Nasıl söylüyor onu ya? Şendirci, kendirci. <laughs> İçim yanar, içim yanar, yanar, yanar. Şimdi soğanı en son yapacağım. <laughs> Aslında soğanı en başta yapmam lazımdı. Evet, onu unuttuk. Şimdi Allah Allah, rende burada değil miydi ya? Şaka mıyım? Ne yaptım ben rendeyi? Arkadaşlar şaka mıyım yoksa? Evet, yıkamışım. Hiç haberim <laughs> yok. Hiç yani. O an yaşamamış gibiyim. Ay. <laughs> Küçükken annem diyordu ki sen çocuğu da unutacaksın orada burada. <laughs> Çocuk yapmam tabii ki de. Çok komiyim ya. Bir saat önce çay vermiştim. Bir saat değil tabii, on dakika. <laughs> Ve çayı unutmuşum. Çaydanlığı kenara koymuşum. Üstüne koymamışım. <laughs> Evet. Neyse, bu da değişik bir şey oldu. Bunun adı neydi ya? Turp muydu bunun adı? Evet, çok yapamayacağım. Yoruldum. Bu kadar çıkıyor. Bu da azıcık bir şey çıktı. Tamam, karışımımız bu. Babam yumurta da ekle dedi ama ben yumurta eklemeden ya da eklerim. Ee, içine zeytin değil de bir şey koyabiliriz ama ne koyacağımızı unuttum. Çekirdek mi koysak? <laughs> Yok, tamam, abarttım. Şimdi bunu yıkayalım. Yanar, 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 yanar. Canım yanar, yanar. Şimdi arkadaşlar ben şunu fark ettim. Sanki bacaklarım pek incelmemiş ya. Yani spor yapıyoruz ya. O bacaklarım niye incelmedi? Moralim bozuldu. Üst kısmı. İçim yanar, yanar, yanar. Canım yanar.
Ben size niye olmadığını söyleyeyim. Çünkü e, squat yaptık ya, ay <clears throat> başımın arkasına ağırlık aldım, elime ağırlık aldım ya. O benim bacaklarımı kalınlaştırıyor. Onu yapmayacağım artık, vazgeçtim. Bir ki çok mu yaptık onu biz? Bir dakika. Bir kere, ay vallahi unutkanım. Soğanları doğruyoruz. Ben yapana kadar akşam oldu. Yemek yapıyor musun diye sorun. Hayır tabii ki de. <laughs> Annem yapıyor. Küçükken mesela merak ederdim, yapmaya çalışırdım. Annem yok kızım sen yapma ben yaparım derdi. Sen prenses kızımsın derdi. Ve ben hiç öğrenemedim. Sonra da alışkanlık oldu yani. Tembellik alışkanlık oldu bence. İçim yanar, yanar, yanar. Şeyi düşünüyorum ya, o şeyi çok mu yaptım diye hatırlamaya çalışıyorum. Neydi o? Adını söyleyin ya. Squat'ı. Çok da yapmadım. Niye böyle şişti bacaklarım, kalınlaştı? Arkadaşlar bugün e, inanılmaz derecede çalışacağız. on beş dakika değil yani. <laughs> Baya baya yarım saat falan e, bacaklarımı acil eritmem lazım. Moralim çok bozuldu şu an. <laughs> Aşırı takıntılıyım o konularda. Evet. İçim yanar. Şimdi arkadaşlar yani elli saatte yapamadım. Soğanlarım da biraz büyük oldu. Hiç uğraşamayacağım. <laughs> Evet. Şimdi soğanları ilk atmak lazım tabii. Biberleri de. Ne yapacaktım? Gene unuttum. Peynir koyacağım en son.
Arkadaşlar, e, Lars Tasarım'a abone olduğunuzda Trendyol'da biliyorsunuz ki elli T L kazanıyorsunuz. Yani daha doğrusu biz elli T L Trendyol bizden düşüyor parayı. E, ama abone olursanız çok seviniriz. Şey, takip ederseniz. Tabii yanında destek olursanız çok iyi olur. Ee, ne var diye sorarsanız şey var arkadaşlar. Mesela bir dakika. Tepsi, masa, şey yatak masası. Ondan sonra yağımızı ekledik. Şimdi sizi alayım buraya. Aman şarjım bitiyor. Masamızı alıyoruz dedik. Ne dedik başka? Ha. Bugün benim hafıza çok kötü. İnanılmaz kötü. Şuradan alayım. Şu siz görün burada. Oradan bakarsınız. Şimdi arkadaşlar, evet, ekliyoruz soğanlarımızı ve biberlerimizi. Anam. Hiç uğraşamayacağım. Hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Sinirlendim gene ben. Ay çok yapmışım ya. Bu ne? Havucumuzu. Havuçsuz bir e, açıkçası yumurta düşünemiyorum. <laughs> Niye biliyor musunuz? Çünkü maydanoz da var. Çünkü hep otellerde açık büfede yiyoruz ya biz misafir ilişkileri. O yüzden orada böyle yapıyorlar. Ve tadı inanılmaz güzel oluyor. <clears throat> Şimdi kapanacak. Evet. Tereyağı koysak ze- şey zeytinyağla beraber iyi olur da hiç uğraşamam. Evet. Evet arkadaşlar, güzelcik yapıyoruz. Bakalım söyleyeceğim nasıl oldu ama kapanacak gibi. Şimdi bu ola dursun.
Sonra peynirimizi ekleyeceğiz. Peyniri ekleyince soslar ekleyeceğiz. İşte e, karabiber var. Nane var. Acı biber var ve toz acı biber var. Yani toz biber. Acı bibere gerek yok aslında, siz bilirsiniz. Tuz var. Bakayım. Hmm. Yani normal. <laughs> Normal şey olmuş. Şimdi bence en önemlisi turp. O inanılmaz tat veriyor havuçla ikisi. Tabii soğan da öyle. Bunu biraz hızlı alıyoruz. Allah'a emanet on saattir. Şöyle şu anlık görünüyordur inşallah, sanmıyorum ama. Kapanma lütfen, kapanma telefon. Şş, bomboş telefon hala hafızası dolu diyor ya. Çözemedim ki. Ya ben çok sabırsızım bu arada. Aşırı. Hemen olacak bitecek her şey. Evet hadi hadi hadi. Hadi canım hadi. Peynirlerimizi alalım. Uğraşamayacağım. Hmm. Peyniri hiç beğenmedim. Evet, benim hiç beğeneceğim bir peynir değilmiş. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Allah'a emanet. Aralara serpiştiriyoruz. Allah'ım peynir tövbe yarabbim çok kötü ya. Ben bunu yiyemeyeceğim anlaşıldı. Babam yesin. Kısalım.
Evet. Şöyle peynirimizi koyduk. Ben açıkçası beyaz peynir olacağını düşündüm. Yani güzel bir peynir. Sevinmiştim. Öyle olursa sizin için daha iyi. Evet. Hay Allah'ım ya. Hayır, bu peyniri niye aldınız acaba? Sevmediğimiz peyniri. Yumurtaları kırıyoruz. Dört tane bende. Beş tane. Dört tane yeter mi acaba? Bir tane daha kıralım hadi. Belli olmuyor, yiyoruz. Ben bugün niye benim neşem yok gene ya? Evet. Yumurtamıza karabiberimizi ya gerisi sabır. Sabır. Kendi kendine ötüyor. Evet, karabiberimizi yaptık. Toz biber. Acı biberi siz bilirsiniz. Nane yapmışım, ne alakaysa. Toz biber, acı biber. Bunu da annem için.
Kız ne yapıyorsun?
Video çekiyorum, şey. Yemek yapıyorum. Yemek.
Niye mi?
Video. Peynirin tadı çok kötüymüş ya. Babam aldı değil mi? Biraz kısalım. Evet. Baharatlı yumurtamızı da ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Ya da böyle dursun kendi kendine. Ağzını da kapatalım. İnşallah güzel olur yani. Ne bileyim. Kapatacak şey bulalım. Neyse kapatmayalım. Siz kapatın arkadaşlar ağzını. Evet, bu arada bunları koyayım ben.
Nanemiz. Tam senlik yaptım. Anne bunu ben mi koydum? Hı, kafam karıştı. Acı. Çok sevdim çok. Evet, dibi tutmuş. Biraz karıştıralım. Karıştıralım arkadaşlar. Çok sevdim çok. Evet. Şeyin e, adını söyleyeyim. Turpun suyundan dolayı olmuyor bir türlü. Az kaldı.